Selam arkadaşlar. Yeni bir Fab videosuyla daha sizlerle birlikteyim. Biliyorsunuz bir önceki videom yine Fab üzerine olmuştu. Fab üzerinden nasıl ücretsiz assetler alabileceğinizden bahsetmiştim. Yaklaşık olarak on yedi binin üzerinde ücretsiz asseti alınış yöntemlerini anlatmıştım sizlere. Eğer bu video karşınıza çıktıysa ve diğer videoyu izlemediyseniz açıklamalar kısmından o videoyu da görebilirsiniz arkadaşlar. Eğer koyarsam da şu yukarıları sağa sola bir yere de linkini koyarım. Şimdi biliyorsunuz ki Epic Games Fab'i satın aldı. Bir önceki videoda bundan bahsetmiştik. Epic Games Unreal Engine geliştiricilerine her ay yaklaşık olarak beş ya da altı tane yanılmıyorsam asset paylaşıyordu arkadaşlar. Bunları kütüphanenize bir kez eklemeniz yeterli oluyordu. Bunda bir değişikliğe gidildi arkadaşlar. Şöyle Fab'in ana sayfasına geldiğimizde biraz aşağıya doğru indiğimizde bu kısımda alabileceğimiz ücretsiz assetleri görüyoruz. Yalnız burada fark ettiyseniz until on bir slash on dokuz, on birinci ayın on dokuzuna kadar alınabilecekmiş arkadaşlar. Öğleden önce ona kadar. Burada ücretsiz olarak sizlere paylaşılacak olan assetlerde ise yine bir farklılık daha var arkadaşlar. Yani iki haftada bir üç asset almıyorsunuz. Toplamda yine altı assete denk geliyor. Yani öncekiyle aynıymış gibi düşünebilirsiniz. Burada biraz farklılık oldu. Third Platforms kısmını görüyorsunuz. Yani Unity, Unreal Engine ve Unreal Engine Editor for Fortnite seçeneklerini görüyorsunuz. Burada paylaşılan bazı assetler Unity'de çalışabilir halde olacak. Tabii ki de hepsi değil. Bazen sadece Unity için gelebilir. Bazen hem Unity hem Unreal Engine için gelebilir bu assetler. Bazen sadece Unreal Engine için gelebilir ya da belki sadece Fortnite Editor için gelebilir arkadaşlar. Epic Games burada asset platformunu kendi bünyesinde toplamaya çalışıyor. Burada daha fazla kullanıcıya hitap etmek istiyor. Yani sadece Unreal Engine değil, e, Unity geliştiricileri de bünyesinde toplamaya çalışıyor arkadaşlar. Zaten Epic Games'in yaptığı yatırımların hemen hemen tamamı kendi evrenini oluşturmak üzerine devam ediyordu. Bu da onlardan bir tanesi. Mesela şöyle yapalım. Burada paylaşılan Military Base var arkadaşlar. Buna bir tıkladım. İçeriğine girdim.
Böyle bu videoyu daha sonradan çektim arkadaşlar. Bahsettiğim paket Unity Asset Store üzerinde de satılıyor. Normal değeri kırk dokuz doksan dokuz yani elli dolarmış. Şu an indirimde yirmi dolara satın alabiliyormuşsunuz.
Bakın burada detaylı resimleri yer alıyor. Aynı zamanda ben bunu satın aldım. Yani satın aldım derken kütüphaneme ekledim. Sizler de eklemek isterseniz şuradan ben de View in my library yazıyor. Siz de burada Add my library butonu olmalı. Buraya bastığınızda e, kütüphanenize ekleniyor. Şurada standart lisansı görüyorsunuz arkadaşlar. Yorumlarda standart lisans sormuşsunuz. Bu videoda açıklamış olayım. Standart lisans okuduğum kadarıyla, yani araştırdığım kadarıyla Fab'in içerisinde bu aseti kullanarak elde ettiğiniz, yani yaptığınız oyundan elde ettiğiniz kar on iki ayda yüz bin doların üzerine çıkmıyorsa herhangi bir ücret ödemiyorsunuz. Ancak on iki ayda yüz bin doların üzerinde net bir kar elde ediyorsanız arkadaşlar bu aseti geliştiren kişiye de ekstra bir ücret ödemeniz gerekiyor. Buradaki standart lisansın anlamı da bu. Şimdi bakın burada dikkatinizi çekmesi gereken bir yer daha Included Formats. Burada hem Unreal Engine hem de Unity'yi desteklediğini görüyorsunuz. Yani bu paketi hem Unreal Engine'de hem de Unity'de kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela biraz aşağı doğru geldiğimizde bakın hem Unreal Engine versiyonları desteklediği versiyon dört nokta yirmi altı, dört nokta yirmi yedi, beş sıfır ve beş dörtte destekleniyormuş. Unity'de ise desteklenen versiyonlar yirmi bir iki bin yirmi birden sonraki, yani iki bin yirmi birden yüksek olan oyun motorlarının tamamını destekliyormuş. Yalnız burada dikkat etmeniz gereken bir şey daha var. Unity tarafında biliyorsunuz ki farklı farklı render pipeline'lar var. Unreal'da bildiğim kadar öyle bir şey yok. Yani Unity'ye tıkladığımızda arkadaşlar bakın burada detayları görebiliyoruz. Paket boyutu. Teknik detaylara geldiğimizde de burada yine paket içeriğindeki teknik detaylara ulaşabiliyoruz. Ve son sekmeye geldiğimizde ise arkadaşlar bakın burada Supported Render Pipeline seçeneği var. Sadece H D R P formatında kullanılabiliyormuş bu paket. Şöyle yapalım. Ben hemen size bir tane H D R P proje açacağım. Videonun buralarını keserim, duraklatırım. Unity altı ile yapacağım arkadaşlar ben bunu. Unity altıda gelip sen High Definition üç D proje açacağım. Ee, devam ediyorum ve Create diyeceğim. Ardından paketi de indireceğim arkadaşlar. Buradan Download butonuna basacağım ve bakın buradan Unity olan paketi indireceğim ve Unity'nin içerisine entegre edeceğim. Ardından aynı işlemleri Epic Games için de yapacağım. Yani Unreal için de yapacağım arkadaşlar. İkisini beraber kıyaslarız. Aynı paket içerisinde nasıl görünüyor ve nasıl entegre ediyoruz. Her iki tarafa da tek bir video içerisinde sizlere göstermiş olurum. Şimdi Unity açıldı. Paketimizi import edelim. İndirdiğim paketi buluyorum klasörlerim arasında. Böyle çift tıklıyorum. Import edilmesini bekleyeceğim arkadaşlar. Import sahnesi geldi. Bakın şurada Fresh Can üç D diye bir tane şey var. Yani bu muhtemelen geliştiricinin adı. Ben dikkat etmedim paketi indirirken. Bu şekilde bir klasör altında Military Air, Airport şeklinde klasörler açacakmış. Import diyorum. Paket import edildi. Bu şekilde bu uyarı çıktı karşıma. Bunları reload diyorum. Sahneyi yeniden yükleyecek. Şu an burada herhangi bir değişikliğim yok. Hemen şuradan gideyim. Fresh Can üç D'ye geldim arkadaşlar. Military Airport. Burada bakın scene var. Burada art kısmında muhtemelen e, prefablerimizi vesairelerimizi görebileceğiz. Bakın burada prefablerimiz yer alıyor. Birazdan yüklenir ve detaylarını görebiliriz. Şu an yüklenmeye başladı. Bu bilgisayarınızın performansına göre de birazcık değişiklik gösterebilir. Şöyle yapalım. Military Airport'a geri dönüyorum. Scenes'e geliyorum arkadaşlar. Burada Airbase Demo Map'e geliyorum ve açıyorum. Tabii ki de siz bunu Unity altı ile yapmak zorunda değilsiniz arkadaşlar. Yani H D R P formatında iki bin yirmi bir üstünde herhangi bir oyun motorunda, Unity oyun motorunda bunu yapabilirsiniz. Bakın sistem geldi. Şöyle birazcık sağına soluna bakayım. Game ekranı biraz küçülteyim. Bu şekilde görünen bir sahnemiz arkadaşlar. Hazırlanmış, paylaşılmış. Şöyle yapalım. İçeriğinde gezmektense buraya bir tane karakter controller import edelim. Hemen hızlı bir şekilde. Karakterle içeride gezelim arkadaşlar. Window penceresine tıklayıp Package Manager, ardından Asset kısmına gelelim. Buraya First yazalım. First Person Controller'ı import edelim. Unity'nin kendi First Person Controller'ı. Buna import diyelim. Bunlara install diyelim. İçeriğim burada geldi arkadaşlar. Bunu da import diyorum. Ardından Unity'nin First Person Controller'ı import edildi. Şöyle yapacağım. Sahnemdeki kameramı siliyorum. Hiyerarşi kısmından kameraya gelip delete diyorum. Ardından Asset klasörüme geri döndüm. Buradan Starter Asset, First Person Controller, Prefab kısmına geliyorum ve buradan Nested Prefab'i tutup hem de bir konuma bırakıyorum arkadaşlar. Bakalım şimdi hangi konumda bu? Biraz yukarıda bir yerde kalmış. Şöyle yapalım. Şöyle aşağıya indirelim. Pembe olmasına çok aldırmayın. Unity kullananlar bunu biliyordur. U R P formatına desteklediği için H D R P'ye uyumlu değil. Oyunu bir başlatayım arkadaşlar. First Person Controller ve pembe olmasını görmeyeceğiz. Bu bizi ilgilendirmiyor. Bir başlatıp bakalım arkadaşlar. Burada tabii mobil uyumluluk olduğu için şurada mobil controller'lar da var mevcut. Şöyle birazcık paket içeriğinde bir gezelim. Burada yine bir tane kulübemiz varmış. Daha gezeyim. Unity H D R P ile birlikte grafikler tabii ki de daha iyi görünüyor. Ama mesela sağ taraftaki o değerleri görüyorsunuz arkadaşlar. Batch değerleri ve aldığım F P S'i de inceleyebilirsiniz. Birazdan Unreal'da da aynı Paketi inceleyeceğiz. Kıyaslamasını sizler yaparsınız. Yorumlarda hatta kıyaslayabilirsiniz. Beraber tartışalım arkadaşlar. Detaylar güzel bir şekilde görünüyor. Genel olarak paket içeriğimiz bu şekilde. Hadi gelin bir de bunu Unreal'da nasıl import ediyoruz ve nasıl kullanıyoruz? Bir de ona bakalım isterseniz. Epic Games'in launcher'ını açtım arkadaşlar. Buradan kütüphane kısmına geliyorum ve Unreal Engine dört nokta dördü başlatıyorum arkadaşlar. Ardından bununla ilgili bir proje başlatacağım ve az önceki paketi import edeceğim içerisine. Bakalım bir de Unreal'da nasıl import edebiliyormuşuz ve paket içeriği nasıl görünüyormuş, bir de onu inceleyeceğiz. Açıldı. Buradan Games kısmına tıklıyorum. Yine aynı şekilde First Person kısmına tıklayacağım arkadaşlar. Benzer bir oynanış elde edebilmek için buralar aynı kalabilir. Ardından projeyi oluşturuyorum arkadaşlar. Yine First Person oluşturacağım. Projenin açılmasını bekliyorum. Projem açıldı. Unreal Engine'de First Person Template şeklinde görebiliyoruz. Şöyle yapalım. Paketimizi import edelim arkadaşlar. Pencereye basıyorum. Ardından buradan Fab'i açabiliriz. İstersek plugin ile ulaşabiliyoruz Fab'e. Şöyle yapacağım. Ücretsiz paketi bulmam gerekiyor. İsmini aramalıyım. İsmine bakayım hemen. Gelip buradan Military kopyaladım. Geldim şu kısmını arayalım. Bakın burada buldum. Add my project diyebilirim. İstersen Fab'den doğrudan. My Project dediğimde şu an projem ekleniyor. Paket indirildi arkadaşlar. Buradan içerik çekmecesini yani paket content'ine geliyorum. Bu bu arada Türkçe'ye geçmiş benim. Bunu İngilizce çevirmem lazım bir ara. Military Airport kısmına geliyorum. Bakın burada Maps'ler var. Maps'lere geldiğimizde de yine burada Military Maps'e yani Airport'a bir bakabiliriz. Demo sahnesi arkadaşlar. Haritamız yüklendi arkadaşlar. Unreal Engine'de de aynı paket bu şekilde görünüyor. Hangisinin daha iyi göründüğünü sizler karar verin arkadaşlar. Yorumlarda da bunu tartışalım. Şimdi şöyle birazcık gezeyim içerisinde. Aynı sahne Unreal Engine içerisinde bakın bu şekilde görünüyor. Hatta şöyle yapalım. Biz buralardan gezmiştik. Aynı şeyi tekrar yapalım. Buraya yakın bir konumda ben yine oyunumu başlatayım. Aynı konumları tekrardan gezelim. Play dedim. Şöyle bakıyorum etrafıma. Bakın bu konumlarda da gezebiliyorum arkadaşlar. Şöyle biraz gezeyim. Gölgelendirmeler, ışıklandırmalar birazcık daha farklı tabii ki de Unreal Lumen sistemi, Lumen ışıklandırmasıyla çalışıyor. İlk izlenimde tabii şundan bahsedebilirim. F P S'in Unity'ye göre çok daha stabil olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Çok daha yüksek bir F P S alıyoruz şu anda. Yine bu konumdan bir başlayalım arkadaşlar. Hatta F P S göstergelerini de açtım. Şu an altmış F P S'te limitli kalıyor. O neden oluyor bir bilgim yok ama çok daha yüksek F P S alabiliriz gibi duruyor. Daha stabil bir F P S alırken daha farklı bir görüntü elde ediyoruz arkadaşlar. Unreal tarafında da ama aynı paketi Unity'de de artık kullanabiliyoruz. Yani ücretsiz paketleri Unity içerisinde kullanabiliyoruz. Hangisinin daha iyi olduğuna sizler yorumlarda karar verin. Yani Epic Games'in aldığı bu karar ne kadar doğru, ne kadar yanlış. Yine yorumlarda bunu tartışabiliriz. Bazı Unreal Engine geliştiricileri bu durumdan çok da memnun değil açıkçası. Kendilerine göre haklı sebepleri var. Çünkü paylaşılan assetlerin bazıları sadece Unity için çıkabilecek önümüzdeki dönemlerde ya da önümüzdeki haftalarda diyelim. Ve bu da demek oluyor ki artık daha az bir paket elde edebilecekler Unreal Engine için. Ama tabii ki de Unity geliştiricileri de bazı paketlere ücretsiz olarak ulaşabilecek web üzerinden. Bu da onlar için iyi bir haber diyebiliriz. Yine yorumlar kısmında bu bilgileri de tartışabiliriz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Bu tip içeriklerden ve oyun geliştirme eğitimlerinden haberdar olmak istiyorsanız arkadaşlar, kanalıma abone olup destek verirseniz çok sevinirim. Biliyorsunuz ki bin aboneye çok yaklaştık. Bu bin abone YouTube için bir baraj. Bu zamana kadar çok güzel büyüdük. Çok güzel bir aile olduk. Sizlerin desteğiyle beraber de bin aboneyi aştığımızda ben çok daha mutlu olacağım arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.